Merhaba arkadaşlar, Bitcoin'de yüz bin doları bir milyon dolara çıkartmaya çalışma uğraşımıza devam ediyoruz. Bitcoin'de en son düşen kama içerisinde bir işlem almıştık. Şimdi ise içeri doğru giren Bitcoin fiyatında bu bölgede bir Fibonacci çizerek sıfır üç yüz seksen ikiden tepki almasını bekledik. Ve burada ilk yirmi beş Bitcoin hacimlik işlemimizi açtık. Şu anda total bakiyemiz yüz on iki bin dolar. Buradan güzel bir kar elde etmek hedefimiz. Şimdi burada giriş bölgesinden itibaren aşağı sarkmalar yaşadı. Doğal olarak stopu biraz aşağı çekip eklemeler yapmaya başladım. Yaklaşık yüz Bitcoin'lik bir ekleme hacmine ulaştırdım. Biraz daha ortalama düşsün diye. Çünkü bu noktadan gerçekten tepki alması gerektiğini düşünüyorum. Burada yüz elli Bitcoin'e kadar çıkarttım. Artık sıfır yetmiş dokuz Fibonacci seviyesi benim için dönüş seviyesiydi. Ve giriş seviyeme nihayet geldi. Burada hızlıca kar almaya başladım. Ve şu anda üç bin dolarlık bir kar aldım. iki bin beş yüz dolarlık bir kar daha aldım. Stopu biraz daha kıstım. yetmiş beş Bitcoin hacimlik işlem devam ediyor. Total bakiyemiz yüz on sekiz bin dolara çıktı. Şu anda açık olanda da beş bin altı bin dolar kardayız. Eğer hedefe gelirse bu noktada çok güzel bir kapanış olacak bizim için. Devamlı olarak kar alarak ilerlemekte fayda var. Çünkü beş dakikalık grafikten bahsediyoruz. Stopu bu noktada çok sıkışık bir hale getirdik. Total bakiyemiz yüz yirmi beş bin dolara çıktı. üç bin dolar da şu an açık olan bakiyemizde devam ediyor. Stopu girişin daha da üstüne çıkarttık. Buradaki artık geri çekilmeler çok yüksek olası olacaktır. Buradan da hedefe varmamız durumunda veya stop olmamız durumunda en kötü ihtimalle bin yedi yüz dolarla artıda kapatacağız. Şu anda ana bakiyemiz yüz yirmi beş bin dolar. Diğer yandan şu anda aktif işlemle birlikte de neredeyse yüz yirmi dokuz bin dolar arkadaşlar. Bu noktada, e, tepki beklediğim bir kısım var. Bu bölgenin özellikle altmış bin altı yüz seviyesinin üzerinde kalabilirse hedefe rahatlıkla ine-, gidebileceğini düşünüyorum. Burada çokça takılma yaşadıktan sonra yine stopu ufak ufak yükselterek peşinden götürmeye çalışıyorum. Çünkü sert bir geri çekilmede tamamen, e, paramız, karımız erimesin diye. Burada gördüğünüz üzere Fair Value Gap alanından bir tepki alıyor. Ama hala stopu bozmuyoruz. on beş Bitcoin ile hala işlem devam ediyor. Ve yüz otuz bir bin dolarla işlemi kapatıyoruz arkadaşlar.